Jirga Mezopotamya zarokê vê axê ne, jin û mêr û kal û pîr li ser şopa rojê ne. Jirga Mezopotamya zarokê vê axê ne, jin û mêr û kal û pîr li ser şopa rojê ne.
Siyasi partilerin ve sivil toplum örgütlerinin, demokrasi güçlerinin kıymetli temsilcileri merhaba. Partimizin değerli emektarları, sevgili yoldaşlarım, yurt içi ve yurt dışından bizleri onurlandıran saygıdeğer konuklar ve basının değerli emekçileri, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, bize güç verdiniz, onur verdiniz. Hün hemmi bi xêr hatin. Em bi vê coşa we dilşad in. Bi vê hêza we em serbilind in. Hün bi xêr hatine, ser seran, ser çavan hatine. Buradan cezaevlerinde insanlık onuru için direnen bütün yoldaşlarıma, yol arkadaşlarıma, kadın arkadaşlarıma ve sürgünde mücadelesini sürdüren tüm arkadaşlarıma sevgilerimi ve saygılarımı gönderiyorum. Mücadelemizde yitirdiğimiz ve bıraktıkları onurlu mirasla yolumuzu aydınlatan tüm değerlerimizi saygıyla, minnetle anıyorum. Evet, sevgili halkımız, bugün güneş bir başka güzel doğdu. 8 Mart'ın, Nevroz'un ve 1 Mayıs'ın coşkusunu bugün bu salona taşıdınız. Karanlığa inat yarattığınız bu coşku seliyle bugün burada yeni bir tarih yazdınız. Ne mutlu size, ne mutlu bize, ne mutlu hepinize.
Orada bekle, gitme bir yere.
Herkes bu salondaki büyük değişim iradesine iyi baksın. Geleceği kuracak güç işte burada, bu salondadır. Bu ses gümbür gümbür geliyorum diyen halkların değişim Sevgili yoldaşlarım. Herkes bu salondaki halkların rengine iyi baksın. Buradaki irade Kürdün de, Türk'ün de, Alevi'nin de, Ermeninin de, Arap'ın, Çerkez'in, Süryani'nin, Ezidinin, Rum'un, Laz'ın, Hristiyan'ın, Musevi'nin, Roma'nın, Poma'nın da eşitçe birlikte yaşam sözleşmesidir. Evet sevgili halkımız, bugünlere kolay gelmedik. Engelleri, barajları, korku duvarlarını yıka yıka geldik. Komploları, kumpasları ve darbeleri aşa aşa geldik. Gelmeye de devam edeceğiz sevgili yoldaşlarım. Bir an bile mücadelemizden vazgeçmedik. Kimsenin önünde diz çökmedik. Kimseye boyun eğmedik. Kimseye biat etmedik. Bundan sonra da kimsenin önünde diz çökmeyeceğimize, boyun eğmeyeceğimize, biat etmeyeceğimize sizlerin huzurunda söz veriyoruz, söz veriyoruz, söz veriyoruz. Demokrasi yürüyüşümüzle Edirne'den Hakkari'ye demokrasi köprüsü olduk. Tarlada, fabrikada, atölyede kadın yoksulluğuna karşı mücadele eden kadınlarla birlikte alın teri olduk. Herkes için adalet diyerek adalet arayanların sözü ve sözünü omuzlarımızda taşıdık. Her bir inanç ve kimlik için eşit yurttaşlık dedik. Alevilerle birlikte can olduk. Ezilenlerin, engellilerin, mültecilerin, çocukların sesi ve sözü olduk. Yalnız değilsiniz, HDP var dedik. Evet, parlamentoda yürüttüğümüz çalışmalarla başka bir Türkiye'nin mümkün olduğunu dünya aleme gösterdik. Herkese bunu izah ettik. Her gün büyüttüğümüz kadın mücadelemizle siyasette eşit temsiliyetin yollarını ve kanallarını açtık. Bir kadın partisi olarak kadın muhalefetini demokratik siyasetimizin temel gücüne dönüştürdük. Meydanlardan parlamento kürsüsüne kadar her Yerde onurlu barış siyasetinin en güçlü sesi olduk. Bunca direniş ve mücadelemize dayanarak diyoruz ki evet, sözümüz var, çözüm biziz, değişim gücü biziz diyoruz. İşte o güç sizlersiniz değerli halkımız. Gücümüz ülkenin her sorununda söz söyleme ve çözüm üretme fikriyatımızdır. Umudu ve cesareti nasıl ayakta tutmayı başardıysak yeni yaşamı da inşa etmeyi mutlaka ama mutlaka başaracağız. Halkımızın bize verdiği siyasal gücü her şart altında sonuna kadar kullanacağız. Zalim iktidara karşı her şart altında mazlumların yanında olmaya devam edeceğiz sevgili halkımız. Bizlere emanet ettiğiniz iradeyi en güçlü şekilde temsil etmek ve sizlere layık olabilmek için mücadelemizi daha da büyüteceğiz. Her yere sesimizi ve sözümüzü ulaştıracağız. Herkesin elini tutacağız. Ayrımcılığa ve haksızlığa uğrayan herkesi HDP'de buluşturacağız. HDP'ye yönelik herkesin beklentisinin ve umudunun giderek arttığını görüyor ve biliyoruz. Büyüyen demokrasi ittifakımız ve Kürdistani partilerle olan ittifakımız umudu daha da büyütmektedir. Bunun için demokratik siyasetteki çözüm rolümüzü en güçlü şekilde oynayacağımızdan hiç kimsenin kuşkusu ve şüphesi olmasın değerli halkımız.
Yoldaş, nereye geçiyorsun yoldaş?
Bu final dönemini halklarımızın demokratik zaferine mutlaka ama mutlaka dönüştüreceğiz. Bir kez daha sizlere söz veriyoruz. Başarılarımıza yeni başarılar eklemeye elbette ki devam edeceğiz. Değerli halkımız, kıymetli misafirler, zaman ileriye ve yeniye doğru ilerlerken AKP zihniyeti ise inkar ve bastırma politikasıyla ülkeyi geriye götürmekte ısrar etmektedir. Bu coğrafya 100 yılını kaybettiren Kürt sorunu bir hakikat olarak ülkenin ve siyasetin önünde durmaktadır. Kürt sorununun çözümsüzlüğü Cumhuriyet'in demokratikleşmesinin önündeki en büyük engellerden biridir. Bir haftada Çatışma ihtimalini ortadan kaldırırım diyen Sayın Öcalan'ın çağrısına ağır tecritle
Adaletten yana barışçıl çözümler. Biz bu yola çıkarken bu çözümler için halklarımıza söz verdik. Bu nedenle de kongremizin şiarı çözüm biziz, sözümüz var. Evet, biraz önce sevgili eş genel başkanım Pervin Buldan da söyledi. Kürt sorununun demokratik yollarla çözümü için meclisin merkezinde yer aldığı bir mekanizma ve düzen ve süreç öneriyoruz. Evet, tüm siyasi partilerin ve toplumun bütün kesimlerinin mümkün ölçüde en geniş şekilde inisiyatif üstlendiği bir barış sürecinden söz ediyoruz. Tabandan, toplumdan kurulacak ve toplumsal mutabakatla hayata geçirilecek bir barış sürecidir hedefimiz. İşte bu bizim bugüne kadar yapılan bütün spekülasyonlara karşı en net cevabımızdır. Meclisin merkezde olmasını neden istiyoruz? Çünkü meclis sürecin güvencesini oluşturacaktır, oluşturmalıdır. Şeffaflığı sağlayacaktır, sağlamalıdır. Katılımcılığı mümkün kılacaktır, kılmalıdır. Bunlar olmadan barış süreçlerini çözüme götürmek ve yerleştirmek, kalıcı kılmak mümkün değil değerli dostlar. Bakın, birkaç adım atılabilir. Çok öyle zor adımlar değil bunlar. Zor da olsa atılmalıdır. Bizler öneriyoruz. Birkaç başlık sayacağım. Böyle bir sürecin işlemesi için atılacak bu adımların yolu açabileceğine inanıyorum. Hak temelli eşit yurttaşlığın güvence altına alınması. Ana dilinde eğitim başta olmak üzere kimlik haklarının tanınması. Yerel demokrasinin kabul ve inşa edilmesi. Yargı aracılığıyla yaratılan bütün tahribatların onarılması, daha açık söyleyeyim, tüm siyasi mahkumiyetlerin ve davaların sonuçlarıyla birlikte derhal ortadan kaldırılması. Siyasi irade ve kazanımlara yönelik gasplara, başta belediyeler olmak üzere her alandaki kayyum rejimine son verilmesi. Bunların müzakere edilip hayata geçirileceği yer en başta meclis olmalı. Fakat tekrar söylüyorum. Bunları topluma mal etmek için de güçlü bir barış ve çözüm iradesi, bu yönde bir toplumsal hareket gereklidir. HDP bütün bu konularda temel aktördür, kurucu güçtür, üzerine düşen her türlü görevi ve sorumluluğu yerine getirmeye hazırdır değerli yoldaşlar. Gerçek çözüm ve kalıcı barış ancak geniş bir toplumsal mutabakatla sağlanır. Bunun için de toplumun bütün kesimlerinin birbirleriyle sürekli diyalog ve yapıcı tartışma yürütebilecekleri özgür ve demokratik bir ortama ihtiyaç var. O nedenle çözüm ve barış için mücadele, özgürlük ve demokrasi için mücadeleden asla ayrı düşünülemez. Hepsi iç içedir. Çözüm ve barış için attığımız her adım demokrasi ve özgürlükleri güçlendirecektir. Demokrasi ve özgürlükleri güçlendirmek için yürüttüğümüz her mücadele çözümün ve barışın da yolunu açacaktır. Değerli kardeşlerim, seçimler yaklaştıkça en başta iktidar kısır siyasi hesaplar yaparak ve ikbal senaryoları devreye sokarak Kürt sorununu araçsallaştırmak istiyor. Özellikle son dönemde İmralı'da uygulanan mutlak tecritle ilgili tartışmaların bu çerçevede değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Değerli dostlar, hükümeti buradan apaçık uyarıyoruz. Tecrit üzerinden oyun oynamayın. Tüm ülkeyi ve bölgeyi ilgilendiren bu denli önemli ve hayati bir meseleyi siyasi ikbal ve iktidar hedeflerinize alet etmeyin. Etmeye kalkarsanız da başaramazsınız. İmralı adına söz kurmayın. Halkı yanıltmaya çalışarak afaki gündemler yaratmayın. Tecride son verin. Abdullah Öcalan'ın ne düşündüğünü kamuoyunun öğrenmesini sağlayacak ve esasen hakkı olan bütün imkanları sağlayın.
Partilerini temsilen burada sizleri selamlıyorum. Aynı zamanda kendi partimin genel başkanı Çipras adına da sizlere selamlarımı.